Askeroğlu'na götürelim, orada yedirelim.
He.
Bir haftamızdan fazla zamanımızı alır be annem be.
Bir seneye kadar bu peynirin bozulmayacağına şeyi var. Müddeti var.
Garanti ediyorsun.
Garantisi var.
Şöyle yapalım, sen bize biraz peynir ver, biz onu ziyaret edelim. Orada yedirelim peynirini. Sen de buradan selamını söylersin oğlum.
Al götür. Al götür. Oğlum Mehmet'e de selam söyle. İstanbul Üsküdar'da canın sağ olsun, istediğin peynir olsun.
Vay annem benim. İşte Anadolu kadın. Ya, ya, ya.
Siz benim yanımda çok kıymatlısınız. Ben sizi peynirden değişmem.
Sen, sen de, sen de, sen de bizim yanımızda kıymetlisin. Biz seni Hatay'a değişmeyiz.
Sağ ol ama bizi, beni neye Gençler kitabına geçirmeyi istiyor.
Geçtim sadece peynir. Guinness'ler kitabına. Anladığım kadarıyla Guinness Rekorlar kitabına girmek istiyorsun.
Geçirmeyi istiyorum. He.
Dünyanın en uzun peynirini Hatay'da, Antakya'da e, ki Meryem teyzemiz yapıyor ve biz bunun e, Guinness Rekorlar kitabına girmesini istiyoruz.
İstiyor.
Ne kadar istiyorsa Guinness Rekorlar kitabı. En uzun peynir altı kilometre mi? yedi kilometre yapacağız. Doğru mudur? yedi kilometre mi?
Doğru.
on kilometre yapacağız. Bunun sırrı nedir?
O, onun sırrı benim kalbimde.
Formülü nedir bu?
O söylenmez. O çocuklarımın ekmek davası.
Sır bu.
Bu sır. Bir Allah bilir, bir de benim kalbimde.
Geldik mi ucuna? Ucuna geldik. Efendim, daha da mı geliyor? Biz iki yüz metre dedik ama sanıyorum iki yüz elli üç yüz metre olacak bu peynir sevgili seyircilerimiz. Uza uza bitmez. Peynirin en başında ne yaptık biliyor musun?
Ne yaptık?
Biliyor musun?
Hayır.
Ne yapacağımızı biliyor musun?
Sündüreceğiz sonuna kadar. Nereye kadar? Ondan sonra da
Geç, onu geç. Ne kadar sündüğünü gördük.
Evet. Tadına bak.
Şimdi yapılacak, yapılacak iş daha basit bir şey.
Tadına.
Herkes elindekini yesin. Uzatması yarım saatimizi aldı ama sanıyorum tüketmesi herhalde beş dakikada iş bitecek. Tabii biliyor. Nasıl? Nasıl? Tadını, tadını anlatamam size.
Geçenlerde Gavurdan'dan <clears throat> rampada çıkıyorum bir takviyenin önümde bir tane öküz iki. Ulan çöp ulan çöp. Kamyoncu muhabbeti. Kamyoncular asla normal oturmazlar.
Şöyle.
Ayakta. Açık ya da şöyle, şöyle. Ya da böyle durursun. Gavurdan'dan çıkıyorum. Geçen iki takviyenin önümde kamyon var. Yani Allah selektör yapıyorum yok, korna çalıyorum yok. Ulan dedim lan, ulan bir topuk böyle baktı kaldı bana, bastım solu geçtik orada şanzımanı dağıtmışız. Gittik Niğde'ye Salih Usta'ya yaptırdık. Sana neyse bir öyle bir tane oku da dinliyor.
E ben uzun hava söyleyemem pek de.
Ya istediğini söyle ya zaten.
Herkes bir yol tutmuş gider, bir lokma ekmek peşinden. Herkes bir yol tutmuş gider, bir lokma ekmek peşinden. Kimi inleyerek koşar, bir lokma ekmek peşinden. Kimin ağlayarak koşar, bir lokma ekmek peşinden. Oy. Aman geze geze de yine kondu, Rama kum doldu, kurban kum doldu.
Kum ocağından yük çekmeyeceksin.
E vallahi ben devamlı kum ucuna da yerim.
Ben söyle.
Valan ağlayın ağlayı da yine gözlerime kan doldu, kan doldu, aman kan doldu.
Uykusuz araba kullanma dedim ben sana.
Oy.
Uykusuz araba kullanma dedim.
Aman kız ben senin alacaktım da yine zalim baban yolumuza ben doldu, kurban ben doldu. Aman gelsene, hain gelsene, gülüm gelsene, vala cenazem çöllerde kaldı day, gel götürsene. Oy.
Depoyu fulle dedim sana.
Teşekkür ettim.
Depoyu fulle dedim. Çöllerde kalmış, möllerde kalmış. Yenge hanım burada mı? Burada. Buyurun, buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. İsim neydi sizin kamyoncu dayı?
Selim Çetinkaya.
Gel yengem. Senin beyin Selim Çetinkaya kamyoncu dedi ki ne? Ben dedi işte seni seviyordum da zalim baban e, ben yani dilim bile varmıyor bak söylemeye. Yani o buyur.
Yalan söylüyor. Yalan, yalan söylüyor.
Yalan söylüyor. Bir isteyişte verdiler değil mi?
Bir istemeye verdiler. Çok güzeldi, yakışıklı.
Niye canım şimdi tipsiz mi adam?
Şimdi böyle çok yavanlaşık.
Yanımda durunca
Yavanlaşık mı?
Lan ne bu lan?
Göbeğini içeri çekmiyor bak.
Bu, bu
Yeğenleri yarın görür, ben hala diye telefon ederler göbeğin çek.
bak bak bak. Şimdi şu kısım e, kuzu pirzola. Kamyoncular sever.
Beyni çok iyi.
Şu kısım da bak şu şuraya kadar bu, bu bölgede künefe bölgesi. Tamam mı?
Evet.
Çok mu yakışıklıydı seni istediğinde?
Çok yakışıklıydı, siyah saçlı. Çok yakışıklıydı.
E, beyaz da yakışmış ama adama canım.
İlk sefer gördüm.
Ne dedi? Pu mu dedi? <laughs>
İşte gördüm oldu. Babamgilden istediler, verdiler.
Yani zalim babası taş koyuyordu, bent koyuyordu.
He, şaka yapıyor.
Önceden oldu canım.
Şaka yapıyor.
Hepsini açıklamayalım şimdi.
Şaka yapıyor.
Kaç yıllık evlisiniz efendim?
yirmi beş.
Zor olmuyor mu? Ee, gidiyor, günlerce gelmiyor.
Zor oluyor. Zor oluyor.
Kaç çocuk var?
Dört tane.
Allah bağışlasın. Akşam olunca bütün çocukların babaları gelir. Ellerinden tutar eve gider.
Biz de ağlarız.
Kamyoncunun çocukları da armut armut bakarım giderler.
Kamyoncunun çocuğu iyi olur.
Yok biz alış, alışırız.
Çünkü niye kamyoncu seferden geldiği bile çoluğun çocuğun hediyesiyle gelir.
Leş gibi kokuyorsunuz seferden gelince.
Bunu da söyle, söyleyelim.
Yok babamdan biliyorum. Ah.
İyi bildi.
Babamdan biliyorum. Tır şoförü hala devam ediyor.
Hadi eve geçmeden banyoya geç diyor.
Avrupa'dan gelirdi. Kapıyı bir aç. Oh. Parfümler. Arabistan'dan gelirdi. Kapıyı bir, bir koku.
Getirmez.
Sen en son Niğde'den patates mi çektin?
Evde şimdi.
Derin kuyudan.
<laughs> Terkuyu'dan mı patates çektin?
Derin kuyudan getirdim.
Zor be annem be, Allah kolaylık versin.
Zor valla.
Benim anam da öyle senelerce yol bekledi.
Emekli olucu kalana. Yirik kalan çalıştığın. Emekli olucu.
Neyini yirik? Saçlar maçlar kalmamış.
Yok aile zaman.
Saçlar beyazlamış adamda.
E, boyayıcım ki bayramda.
Bitirmişsin adamı, bitirmişsin. Yol bir taraftan, senin dırdır bir taraftan.
Ben ne? Yoktu.
Yapar mı dırdır?
Kesinlikle.
Yapmaz.
Yapmaz.
Dırdırımız yok.
Hala seviyor mu?
Tabii. Çocuklarıma bakıyorum.
Ya çocuklarının babasını seversin ayrı da böyle. Hala böyle bir...
Ya severim.
Onlar ermiş muradına. Ben babamı özledim ya.
Aman gitme, çünkü seferde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.